Ölümü hatırlamak, nefsin aşırı arzularını dizginlemenin önemiyle ilgili ayet ve hadisleri sizlere arz etmek istiyorum. Birinci ayeti kerimemiz Ali İmran suresinin yüz seksen beşinci ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatul mevti ve innema tuvaffevne ucurekum yevmel kıyameti femen zuhsiha anin nari ve udkhilel cenneh ve udkhilel cennete fekad faze ve mel hayatud dünya illa meta'ul gurur. Sadakallahul azim. Her canlı ölümü tadacaktır. Siz ey insanlar, çalışmalarınızın ücretini ancak kıyamet günü tam bir şekilde alacaksınız. O vakit kim ateşten uzaklaştırılıp cennete yerleştirilirse işte o muradına ermiştir. Yoksa bu dünya hayatı aldatıcı ve geçici bir zevkten başka bir şey değildir. Nahl suresi altmış birinci ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Sadakallahul azim. Onların vadeleri yani ecelleri gelince onu ne bir an öne alabilir ne bir an geriye bırakabilirler. Hadid suresinin on altıncı ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Elem ye'ninillezine amenu en tehşe'a kulubuhum li zikrillahi ve ma nezele minel hakkı ve ma nezele minel hakkı ve la yekunu kellezine utul kitabe min qablu fetale aleyhimul emedu fekaset kulubuhum fekaset kulubuhum ve kesirun minhum fasikun. Sadakallahul azim. İman edenlerin kalplerinin Allah'ı anması ve Cenab-ı Hak tarafından inen ayetleri hatırlayarak yumuşayıp saygı ile dirilme vakti gelmedi mi? Sakın onlar daha önce kitap verilen ümmetler gibi olmasınlar. Zira kitabı tanımalarının üzerinden kendilerince uzun zaman geçmesi sebebiyle onlarda ülfet ve kanıksama meydana gelmiş, neticede kalpleri katılaşmıştı. Hatta onların çoğu büsbütün yoldan çıkmışlardır. Münafıkun suresi dokuz, on, on birinci ayetlerinde Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillahi ve men yef'al zalike fe ulaike humul hasirun.
Ve enfikû mimma razaknâkum min qabli en ye'tiye ahadakumul mevtu feyekûle rabbi levlâ ahharteni ilâ ecelin karîb. Levlâ ahharteni ilâ ecelin karîbin feesseddeke ve ekun mines salihin. Ve len yuahhirallahu nefsen izâ câe eceluhâ vallahu habirun bimâ ta'melûn. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Ne mallarınız ne evlatlarınız sizi Allah'ı zikretmekten alıkoymasın. Bilin ki böyle yapanlar en büyük kayba uğrarlar. Sizden birinize ölüm gelip çatmadan önce size nasip ettiğimiz imkanlardan harcayın. Ölüm gelip çatınca, Ya Rabbi az mühlet ver bana, bak nasıl hayırlar yapacağım, tam takva ehlinden olacağım diyecek olsa da Allah vadesi gelen hiçbir kimsenin ecelini ertelemez. Allah yaptığınız her şeyden haberdardır. Son ayeti kerimemiz Mü'minun suresinin doksan dokuzuncu ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta iza caa ahaduhumul mevtu kâle rabbirci'uni lealli a'melu salihan fîmâ terektu kella inneha kelimetun huve kâiluhâ ve min veraihim berzahun ila yevmi yub'athun. Sadakallahul azim. Ahireti inkar edenlerden birine ölüm gelip çatınca, işte o zaman Ya Rabbi ne olur beni dünyaya geri gönderin. Ta ki zayi ettiğim ömrümü telafi edip iyi işler yapayım der. Hayır hayır. Bu onun söylediği manasız bir sözdür. Çünkü dünyadan ayrılanların önünde artık diriltilecekleri güne kadar bir berzah vardır. Geri dönemezler. Bu konuyla ilgili sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti İbn Ömer radıyallahu anh'ın rivayetiyle şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. An İbni Ömer'e radıyallahu anhuma enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Ma hakkum ri'in muslimin lehu şey'un yusi fihi yebitu leyleteyni illa ve vesiyetuhu mektubetun indeh. Haza lefsul Bukhariye ve fi rivayetin li Müslimin. Yebitu selase leyalin. Kâle İbn Ömer'e ma merret aleyye leyletun munzu semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâle zâlike illa ve indi vasiyeti. Sadaka Resulullah.
İbn Ömer radıyallahu anhuma demiştir ki Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Vasiyet edilebilecek bir değerde eşyası bulunan bir Müslümanın vasiyetini yazıp bırakmadan iki yahut üç gece geçirmeye hakkı yoktur. Buhari Vesaya bir. İbn Ömer radıyallahu anh demiştir ki Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem bu dediğini duyduğumdan bu yana yanımda yazılı vasiyetim olmadan bir tek gece bile geçirmedim diye ifade ediyor. Bu hadis-i şerifi Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh an Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem eksiru zikre hazimil lezzati ya'nil mevte. Lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok hatırlayın. Tirmizi Zühd dört nolu hadis-i şerif. Bureyde radıyallahu anh demiştir ki Bismillahirrahmanirrahim. An Bureyde'te radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem küntü neheytukum an ziyaretil kuburi fezuruha ve fi rivayetin huve men erade en yezurel kubure fel yezur fe inneha tuzekkirunel ahire. Bureyde radıyallahu anh demiştir ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdular. Ben size kabir ziyaretini yasaklamıştım fakat artık onları ziyaret edebilirsiniz. Müslim, Cenayiz yüz altı nolu hadis-i şerif. Diğer rivayette ise şöyle buyurmuştur. Kabirleri ziyaret etmek isteyen etsin. Çünkü kabir ziyareti dünya bağını kırar, bize ahireti hatırlatır. Tirmizi, Cenayiz altmış, Ebu Davud Cenayiz yetmiş yedi nolu hadis-i şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle la yetemenneyenne ahadukumul mevte imma muhsinen feleallehu yezdadu ve imma musien feleallehu yesta'tibu. Ve fi rivayetin lil muslimin la yetemenneyenne ahadukumul mevte ve la yed'u bihi min kable en ye'tiyehu innehu iza maten kata'a ameluhu ve innehu la yezidul mu'mine umruhu illa hayran. Sadaka Resulullah. Hiçbiriniz ölmeyi temenni etmesin. Zira ölmeyi temenni eden kişi muhsin ise yaşayarak belki hayır ve ihsanlarını daha da artırır. Şayet günahkar biri ise tövbe edip rıza dairesine girme ihtimali vardır. Buhari Temenni altı, Müslim Zikir on nolu hadisi şerif. Müslim'in kaydettiği diğer rivayette ise şöyle buyurulmuştur. Hiçbiriniz ölmeyi temenni etmesin, eceli gelmeden önce de öleyim diye dua etmesin. Zira dünya ahiretin mezrasıdır.
İnsan ölünce bir daha iyilik yapma fırsatı bulamaz. Müminin ömrünün uzun olması onun ancak iyiliklerini artırmasına vesiledir. Müslim Zikir on üç nolu hadis-i şerif. Hazreti Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Enes'in radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. La yetemenneyenne ehadukumul mevte lidurrin esabehu fe in kâne la budde failen felyekul. Allahümme ahyini ma kânetil hayatu hayren li ve teveffeni izâ kânetil vefatu hayren li. Sadaka Resulullah. Sizden hiç kimse maruz kaldığı bir zarar sebebiyle ölümü temenni etmesin. Mutlaka bunu yapma mecburiyetini hissederse bari şöyle desin. Rabbim hakkımda hayat hayırlı ise yaşat, ölüm hayırlı ise canımı al. Buhari Merda on dokuz, Müslim Zikir on nolu hadisi şerif. Rabbim ömrümüzü istikametli geçiren, vefat ettiğinde hayatının hesabını kolay verebilecek mümin kullarından olabilmemizi nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.